Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Kuzey. Şimdi bugün sizlere şu Talking Sheep, yani koyunla konuşma oyununu bir gerçek hikayesini anlatayım. Gerçek yüzünü. Arkadaşlar birçoğumuz şu Talking oyunlarını oynamışızdır. Yok Talking Tom'dur, Talking Angela'dır, Talking Hank'tır. Belli oyunları oynamışızdır. Yani ama bir çocuk var. Yunanistan'da bir çocuk. İsmi Kon- Konstantinos. Bu çocuk bir gün, hatta fotoğrafı da şu an ekranda. Bu çocuk bir gün Play Store e, uygulaması üzerinden bir oyun yükler. Oyunun ismi Sheep Simulator. Yani bizim geçen oynadığımız uygulama. Çocuğun ses kaydı bildirimlerine erişir bu. E, koyun oyunu. Ve sonra e, çocuğun telefonuna bir virüs yayılır. Tabii çocuk fark etmez. Ve çocuğun tüm bilgileri ifşa olur. Konumudur, şudur, budur. Sonra bir gün çocuk okula giderken, sabah okula gitmiş, çantasını almış, yürürken üstünde bu oyunun simgesi olan bir araba gelmiş. Tabii çocuk, ha bu benim oynadığım oyun değil mi demiş. Ama bir şey yapmamış, geçmiş gitmiş. Sonra bir bakmış araba arkasından geliyor. Tabii arabadan hızlı yürüyemeyeceği için çocuk bir şey yapamamış. Araba durmuş yanında. İnmiş bir tane adam inmiş böyle. Güneş gözlüklü kravatlı bir tane adam inmiş. Çocuğun kolundan tutmuş arabaya atmış. Kameralarda gözüküyor. Ve arkadaşlar yani böyle oyunlar oynarken biraz dikkat edin gerçekten. Yani böyle şeyler yaşayabilirsiniz arkadaşlar. Sahte inanmayın.